İnsanın aklına şu soru da geliyor. Eğer Wanda Nara Arjantin'de olmasaydı şu anda Icardi tedavisini yine Arjantin'de mi olacaktı?
İşte o, o, o da gelir işte, böyle olursa o soru da akla gelir yani.
dokuzu doğum günü, Noel'de yirmi dördü. Öyle değil mi? yirmi beşinde maç var. Türkiye Kupası maçı yanılmıyorsam Galatasaray.
Evet.
yirmi beşinde artık şey var, lig başlıyor.
yirmi beşe lig maçı var pardon.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
İstanbulspor'la oynayacak Galatasaray. Belli ki Icardi cumartesi günü gelecek.
Evet, cumartesi günü gelecekmiş.
Yanılmıyorsa gelecek.
Erden Timur cumartesi burada dedi.
Ha, Pazar günü Galatasaray maçını İstanbulspor maçı çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Yani genelde ama Oliveira'nın ve Rashica'nın sakatlıklarının iyi gittiğini söyledi. Oynayabilecek aşamaya geldikleri söyleniyor. Ama ben bir daha bir daha söylüyorum. Türkiye'de tedavi olmak bu konuda, spor konularında herhangi bir konularda olsa Türkiye çok aştı kendisini ya. Buradaki teknoloji hiçbir yerde yok. Çık konuşalım. Buradaki hastanelerdeki teknolojiler hiçbir yerde yok.
Tabii tabii.
Yani bizi burada bu şekilde zekamızla alay etmeyin lütfen ya. İlle sözleşme madde, o zaman tamam biz de sözleşme madde yapalım burada. Gitsin bir futbolcu gelsin. Adam şeyde oturuyor, Japonya'dan gelsin ben Japonya'ya giderim diye. Ayak bileğim ağrıdı, oradaki doktor ağrıyı daha iyi keser diye. Buradakilere teslim olmam diye. Ya bunlar bahane ya. Güven abininki farklı bir şey. Güven abinin hayati bir sorunu var. Güven abinin Amerika'yı seçmesi doğru, örnek verdi. Yüzde onda dokuz dedi mortalite. Amerika'da onda bir mesela değil mi abi? Veya yüzde bir. Yani o zaman. Özal da oraya gitti, ameliyat oldu. Ama şimdi Türkiye'de bypass ameliyatları konusunda çok önemli doktorlar var. Cerrah çok önemli, Türkiye'de cerrahlar var. Bunlar asla yadsınamaz yani.
Doğru. Biri hayati bir tehlike, diğeri, diğeri de hani bir ayda geçecek basit bir sakatlık hani.
Arka adele ya. Arka adelesi çekmişmiş.
Hayır, hem hayati hem de bizim ülkede yapılamıyor.
Hı, mecburen yap, gidilen.
Ama yani Icardi'nin tedavisi de mümkün.
Evet.
Yani bizim hastanelerimizde ben sevgili eşimi her gün tedaviye götürüyorum hastanede ve orada orada e, karşılaştığım hastaların, hasta gruplarının içinde yani bayağı e, yabancılar
Çok çok geçmiş olsun tekrardan.
Evet.
oldukça oldukça çoğunlukta. Yani e, Araplar, yani e, Balkanlardan gelenler, yani Türk hastalardan daha fazla.
Evet. Çok.
Değil mi?
Yani bir hastanelerimiz de onlara yanıt verebilecek özellikleri taşıyor ya.
Kesinlikle. Ee, şimdi tabii az önce Türkiye Kupası dediniz. Türkiye Kupası demişken hatırlatalım. Önümüzdeki hafta Salı, Çarşamba, Perşembe günü müthiş maçlar sizleri bekliyor. A Spor ekranlarına e, kilitleneceksiniz. Günde beş maç canlı yayınla A Spor ekranlarında olacak. Bunu da vurgulayayım. Ayrıca yarın da çok önemli bir organizasyonumuz var. Türkiye Yüzyılında Gençlik ve Spor.
Biliyorsunuz hepimiz de iştirak edeceğiz.
Evet.
E, Spor Bakanımız gelecek, ünlü teknik direktörler, futbolcular, olimpik sporcular, iş adamları, siyaset dünyasının önemli isimleri hepsi Turkuaz Medya'nın bu organizasyonunda olacak. Gün boyunca yine A Spor ekranlarından takip edebilirsiniz. Şimdi Galatasaray'a geçersek bir sıkıntı var. Berkan bırakın gideyim diyormuş. Ee, orada son durumu merak ediyorum. Dembele için Galatasaray demiş ki Lyon'a e, Ocak'ta vermezseniz uygun bir fiyata sezon sonu bedava alırız diye. E, transferde var mı sizin duyduğunuz şeyler iç ve dış?
Yo, ben Berkan'ın rahatsız olduğunu biliyorum. Bu konuda e, on birde oynamadığı için sıkıntı ortaya koyduğunu biliyorum. Yani sonuçta Galatasaray bu işten para kazanacaksa Berkan'la yollarını ayırabilir. Yani Berkansız Galatasaray olmaz diye bir kural yok. Onun yerine Baran diye bir oyuncu geliyor. Ondan çok daha teknik ve yetenekli. Sakat da oynamadı. Daha kaliteli bir oyuncu. Açık konuşalım yani Galatasaray'ın altyapısında çok değerli birkaç tane oyuncu var. Bunları Galatasaray kullanabilir ama şu anda Lucas'ın, Mitso'nun ve Oliveira'nın olduğu bir yerde Berkan'a o kapıları açmak kolay değil. Geçen sene biliyorsun Berkan'lı Tayland'lı kadro Ligi on üçünü bitirdi. Ne gol yaptılar ne asist yaptılar. Orta sahası. Neyin kaprisini yapıyor ki Berkan? Yani Berkan bu kaprisi yapacağına ben bu takımda nasıl oynarım? Kendimi daha nasıl geliştiririm? E, bu takımda yer bulur mu? Çabası içinde olsun. Ne kadar kolay değil mi? Bırakın gideyim. Nereye gidecek? Bonservisini mi verecekler? dört milyon euro verdiler.
Boyayı Boyayı örnek alsınlar. Adamı e, hazırlık çalışmalarına dahi almadın ama kendisini kabul ettirdi.
Kim?
Sacha Boey.
Ha,
Sacha Boey var ya.
Ama ondan öyle olmadı. Geldi ben dedi ki o devam etmeyeceğim ligde, Fransa'ya gideceğim dedi. Fransa'da kulüp aradı. Tabii bulamayınca Galatasaray'ın kampına geç katılınca onu rezerv takımda çalışırlar, antrenman yaptılar. O şansı tabii yeni rezerv o Antalya'da şansına kadroya çağrıldı rezervde çalışırken.
Bak bunu yeni öğreniyoruz. Bu böyle bilinmiyor.
Çünkü Dubois sakatlandı. Omar da sakatlanınca ona şans kapısı doğdu. Sacha Boey burada ön plana çıktı. Orada. Yoksa ondan vazgeçilmiş oyuncu kendi istemiyorum ben dedi.
Ama net, ne, netice itibariyle kendini kabul ettiren bir performans gösterdi.
Ha, tabii tabii. Bravo. Ya oynayabilir burada da.
Berkan da göstersin, o da oynar.
Göstersin. Bence son iki hazırlık maçı Antalya'da oynamadı. Ya ben burada takımı idare etme konusunda yemin ediyorum var mesela rest çekmiyor Okan Hoca. Çok samimi davranıyor, sıcak davranıyor. Bazen kan kusuyor. Kızılcık şerbeti içtim politikası uyguluyor. Nedenine gelince ya bu saatten sonra ne Okan Hoca'nın ne Galatasaray yönetiminin ne Galatasaray taraftarının camiasının hiçbir oyuncunun kaprisini çekecek durumu yok. Herkes başarı bekliyor bu işte. Dolayısıyla Berkan bırakın da gideyim dersen o zaman Galatasaray şöyle söyler. Getir parayı git kardeşim. dört milyon euro para ödedi Galatasaray ona.
Yani ben
Tabii.
ne diyorsun?
Yani <clears throat> tabii dört milyon euro para ödedi. Getirirse parayı dört milyon euroya gidebilir. Yani bir sorun yok. Galatasaray onun yerine başka bir oyuncu bulur. dört milyon euro. Yani kimin kaprisi bu? Neyin kaprisi ya?
Yani bir ara Galatasaray'da milli takımda ilk on bire çıkarken bu duruma kadar düşmesinde de bir öz eleştiri yapması lazım.
Milli takım ama milli takımda mı da mı oynadı ilk on bir?
Yapsın.
Oynadı tabii ya.
Tabii canım, sol bek oynattı bunu
Ta, en
Sol
şey.
önemli maçımızda Portekiz maçıyla sol bek çıktı.
kanatta ken, sol kanatta oynadı ya kenarda.
Tabii yani.
Aynen.
Ne kadar?
Bir de şu gerçek var. Yani bir de Dembele olayında Galatasaray'ın politikası doğru bir politika.
Yani
Sezon sonu sözleşmesi bitecek bir oyuncu.
aynen Haziran'da bitiyor.
Ben oyuncuyla söylerim veririm yani.
Niye tonla para verilsin ki?
Talipleri varsa alsın ama yani Galatasaray yönetimi doğru politika. Yani serbest kalacağını bir şey verelim alalım. Çünkü belli ki gösterdi, hazırlık maçları gösterdi ki bu Gomis'le olmayacak. Bu bize bunu gösterdi.
Evet. Icardi'yi de tutmak zor seneye.
Seneye zor ve Icardi'nin yani bu geldi, gelgitleri var.
Mali olarak. Heh, gel gitleri var.
E Seferovic de ortada bir tavrı yok. Yani Galatasaray en azından Ocak ayında Dembele gibi oyuncuyu alırsa belli oyuncularla da yollarını ayırma şansını elde eder.
Evet. Şimdi Caner Erkin konusuna bir gelelim. E, programın başında biraz değinmiştik. E, Beşiktaş yönetimi normalde Şenol Güneş, Ahmet Nur Çebi, diğer yöneticiler istemiyoruz. Hani şu anda öyle bir durum yok demişlerdi. Ama Sercan Dikme dün dedi ki bir görüşme oldu. E, Caner Beşiktaş'a faydalı olur mu? Bunu bir konuşmak lazım.
Şimdi ben önce e, şuradan bakarım olaya. Beşiktaş'ın yeni bir sol beke veya sol kenar oyuncusuna ihtiyacı var mı yok mu?
Şenol Güneş istiyormuş, ihtiyacım var diyormuş.
İhtiyacı varmış.
Hı hı.
Yani
Masuaku'dan memnun değil.
peki Masuaku geldiği zaman ben bu masalarda da yorum yapan arkadaşlarım, meslektaşlarımı izledim. Birçok başka kişiyi de izledim. E, Masuaku nereden buldular bunu, müthiş adam diye yorumlara giriyordu Masuaku. Hücuma da iyi çıkıyordu, savunmada da iyi top kazanıyordu vesaire. Sonra yavaş yavaş bir temposu düştü, verimliliği düştü. Şimdi Şenol Güneş gibi bir hoca içinde bir cevheri olan oyuncudan o cevheri çıkarmasını bilir. Yani Masuaku'dan neden o da hemen birdenbire şeyini kesti? Ee, ne bileyim ilişkisini bunu gönderelim falan dedi. Ya da bir başka bir şey var. Ee, Masuaku gitsin ama onlar giderken de paralarını alır da giderler yani.